Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkıbetu lil muttaqin. Salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ amin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Yeryüzüne tarih boyunca milyarlarca insan, bu zaman diliminde belki 8 milyar civarında insan, yeryüzüne gelen insanın en büyük problemi ne dense, kendilerini yeryüzüne halife kılan Rablerini tanımıyor olmaları. Ve her insan da yeryüzüne gelmeden önce ruhlar aleminde yaratılma anında alemlerin Rabbinin Rab olduğunu her insan tasdik etti. Şu an dünyanın dün de olduğu gibi bugün de neresine bakarsanız bakın, insanlar ruhlar aleminde vermiş olduğu Rab sözünün farkında değil. Öncelikli yeryüzüne halife olarak gönderilmiş olmalarının farkında değiller. Dolayısıyla tarih boyunca gelen bütün peygamberler ümmetlerine önce yeryüzüne geliş amaçlarını, Rablerine verdiği sözleri, üzerlerine Malik Efendi olanın kim olduğunu hatırlatmak için, uyarmak için gönderilmiş. Nuh Aleyhisselam'ın 950 yıl uyardığı, hatırlattığı ve bugünün davetçisinin de hatırlatması gereken aynı şey. 950 yıl aynı sözü söylemek. O zaman dünya insanının en büyük problemi ne dense, gerek İslam toplumu gerekse dünyanın tamamı, yeryüzüne halife olarak gelişlerinin farkında olmamaları. Halife nedir? Halife ne iş yapar? Sorumluluk alanı nelerdir? Nerelerdir? Zariyat suresinde Rabbimiz ben insanları ve cinleri bana itaat, kulluk etsinler diye yarattım. İnsanın yaratılma amacı belli. Genel manada topluma sorulsa ki insan niçin yaratıldı, ne amaçla yaratıldı, genel olarak bilinir. Ama iş daha teferruata, ayrıntıya inildiği zaman ciddi bir problem var. Hakkı hatırlatan her davetçinin mutlak davet ettiği insanların yeryüzüne geliş amacını bilmediğini fark etmeleri gerek. Ayrıca ruhlar aleminde verdikleri Rab sözünü bilmedikleri gerek. La ilahe illallah derken ne dediklerini, ne demeleri gerektiğini bilmediklerini davetçinin bilmesi gerek. Bulunduğumuz toplumda gerekse dünyanın nice yerindeki insanlar bunun farkında değil. Biz biliyoruz ki her insan ahirette Rabbin kim sorusuyla karşılaşacak. Her insan bu sorunun muhatabı olacak. Yahudisinden, Hristiyanından, İslam toplumundaki nice yapılara, dünyanın nice yerlerindeki insanlar bu sorunun muhatabı olacak. O zaman insanın bilmediği ve bilmesi gereken, yeryüzüne niçin geldiğinin farkında değil, kendilerini yaratan ve yeryüzüne halife gönderen alemlerin Rabbi olan Allah'a isim ve sıfatlarıyla tanıyamamaları. Dünya insanının problemi.
İslam toplumunun problemi, kendilerini yaratan Allah-u Teala'nın isim ve sıfatlarını bilirler, ezberlerler, sayarlar. Saymakla da cennete kesin gideceği bakışında olurlar. Fakat bu isim ve sıfatların içeriğini gereği gibi bilmezler. Mesela Rab nedir, ilah nedir, Malik, Melik, Veli, Vekil nedir, Kayyum, Samet nedir? Kendisi üzerinde ne gibi bir sorumluluğu vardır farkında değil. Ezberlemeyi sadece bilmeyi yeterli gören bir toplum. İnsanın bilmesi gereken ilk şey ne dense, yeryüzünde Allah adına seçilmiş sorumlu bir varlık, yeryüzünün halifesi. Sonra kendinden sonraki gelecek bütün nesillere, toplumlara, kendisini gören herkese o inancın, o yaşantının şahitliğini yapıyor olmalarıdır. Herkes bulunduğu bir yolun, bir gidişatın, bir yaşantının şahitliğini yapar. Dolayısıyla yeryüzünde sorumlu olan, halife olan insan bir sonraki gelecek halifelerin o yeryüzünün sorumlu olan insanlarına karşı birer şahit ve örnektirler. Dolayısıyla bizim ilk bilmemiz gereken bir yerde, bir alanda sorumlu olduğumuzdur. Bir fabrikaya, 1000 kişilik bir fabrikaya bir kişiyi müdür yapsalar, kişi orada müdür olduğunun farkında olmasa ve müdür olarak ne yapacağını da bilmiyor olsa, birincisi o kişiden müdürlük beklenmez. Vazifesini yapamayacağı için ortalıkta boşu boşuna gelişigüzel dolaşır durur. O zaman insan yeryüzünün sorumlusu deyim yerindeyse müdürü konumunda, çekip çevireni, sınırlı belirli alanlarda vazifesini bilmiyorsa insan yeryüzünün sorumlusu ve bunun farkında değil. O zaman önce ona vazifesini hatırlatmak lazım. Yani insana, muhatap olduğumuz insana ilk olarak yeryüzünün sorumlusu olduğunu hatırlatma, ardından ruhlar aleminde verdiği Rab sözünü, sonra mümin olabilmek için La ilahe illallah demesi gerektiğini ve ilahın da ne olduğunu bilmesi gerektiğini hatırlatmak öncelikli. Tarih boyunca bilinen Adem Aleyhisselam'dan başlayan ama şirk, Kur'an'da bildirilen Nuh Aleyhisselam'la şirk toplumu örnekliği başlar. Ve 950 yıl Nuh Aleyhisselam'la başlayan daha sonraki gelen bütün peygamberler kavimlerine Allah-u Teala'yı yaratıcı olarak hatırlatmamışlar. Yani sizi bir yaratan var, yer ve gökleri bir yaratan, bir var eden var hatırlatması yapmamışlar. Yaratıcıyı hatırlatmışlar ki yaratıcının onlar üzerinde etki ve yetkisini bilsinler. Üzerlerine malik kim? Yaratıcı mı bir başkası mı? Onların üzerine hükmeden Rab kim? Sevk ve idare eden, yöneten, itaat ettikleri ilah kim? Çünkü bir yerde bir şeyi var eden, meydana getiren, onun üzerinde hükmeden. Bir şeyi var eden, inşa eden, Allah adına yaratan, yapan, meydana getiren onun malikidir. Dolayısıyla da malik olduğu üzerine hükmedip yönetim hakkına sahiptir.
Malik oldukları da ona itaat etme mecburiyeti vardır. Ya da bir şeyi var edene, meydana getirene, inşa edene yaratılanların itaat etmesi gerekir ve de yaraşır. Dolayısıyla yaratmayı her insan kabul eder. Fakat insan üzerinde, yaratılan insan üzerinde malik kim? Onun için Rabbimiz birçok ayet-i kerimede yaratıcı olduğunu hatırlatırken onların itaat ettikleri Allah'a yaratmada denk mi oldu, bir mi oldu? Onlara bir denk mi geldi? Onların itaat ettikleri, yolunda izinde oldukları Allah ile yaratmada bir oldu da bunlar onlara bundan dolayı mı itaat ediyorlar? Çünkü insanın maliki kimse, sahibi kim ise hükmedeni yöneten meliki odur. Yine hükmedip sevk ve idare eden, eğitip terbiye eden Rab de odur. Firavun bu manada daha önce kendisine bir rakip çıkmamışken Musa Aleyhisselam Allah-u Teala'nın Rabbini ve ilahlığını Firavun'a ve topluma hatırlatınca Firavun'un kendince bir rakip çıktı ve İsrailoğullarına, ileri gelenlerine, topluma Mısır'ın bu hazineleri kimin? Nil Nehri kime ait? Bu köleler Mısır ülkesi kime ait dedi. Yani buranın sahibi kim? Maliki kim? Onlar dediler ki maliki sahibi sensin. Önce malikliğini Firavun tasdik ettirdi. Çünkü ardından meliklik gelecek, yönetici gelecek. Sonra dedi ki madem buraların sahibi, hükmedeni benim, en yüce, en üstün Rab benim dedi. Ena rabbukumul a'la. En üstün, en yüce Rab benim. Madem buranın sahibi benim, o zaman sahip olduğum bu şeyler üzerine hükmetme, hakimiyet hakkı kayıtsız şartsız bana ait, yöneten, sevk ve idare eden benim. Sonra Musa Aleyhisselam'a dedi, eğer benden başkasını ilah kabul edersen seni zindana atar. Buranın sahibi, maliki benim. Dolayısıyla hükmedip sevk ve idare etme, eğitip terbiye etme hakkı bana ait, efendi olma hakkı bana ait. Sen de, siz de bana itaat edeceksiniz. İlahınız da Rabbiniz de ben olacağım. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz 78 defa ismen Firavun'dan bahseder ki tarihe batılın, tağutun, haddaşmanın şahitliğini yapmış bir örneklik. Kıyamete kadar gelecek bütün haddi aşmışlara ibret ve derslik bir örnek. Yolunda izinde gidenlere de bir hatırlatma, bir uyarı. Malik bir şeyi ele geçiren, ele geçirdiği üzerinde hükmeden, yöneten, sevk ve idare eden, duygu düşüncelerine ve vicdanlarına hakim ve sahip olan. Firavun kendi toplumunu, sevk ve idare ettiği toplumu ele geçirmişti. Çünkü Malik bir şeyi ele geçiren. Dünyada bugün her beldeye, her yere bakın, siyasi ve din adına Birileri birilerini ele geçirirler. Önce bir yapı oluştururlar, bir kurum oluştururlar, bir parti oluştururlar, bir cemaat, topluluk oluştururlar. Sonra bir kesimi ele geçirirler ve onlar üzerinde hükmedip sevk ve idare ederler, yönetirler. Malikleri ve melikleri olurlar. Sonra kendi malikliklerini ve melikliklerini sahip olarak malik yöneterek melikliklerini sağlamlaştırmak için onların duygu, düşünce ve vicdanlarına hükmederler. İstediklerini sevdirttirirler, istediklerinden de nefret ettirirler. İstediklerine dua ettirirler, istediklerine de buğz ettirirler. Dolayısıyla bir yerde kim bir şeyi ele geçirip kendini o yerde malik görüyor ise onlar üzerine hükmedecek. Yönetebilmesi için, sevk ve idare edebilmesi için onlara hükmedebilmesi lazım. Yani hakimiyet hakkını kendine alacak. O hükümler ile onları sevk ve idare edecek, eğitecek, terbiye edecek. Yani Rableri olacak. Sonra insanlar da duygu ve düşüncelerine sahip olunduğu için, vicdanlarına sahip olundukları için, akıl, irade ve vicdanlarını ele geçirdikleri için onları istedikleri gibi sevk ve idare edecek, yönetecek Rableri. Onlar da bu duygu düşünce ile kitleler, toplumlar onlara itaat edecekler. Onların sevk ve idaresine tabi olacaklar. Onları övecekler, yüceltecekler ve severek ilahlar olacak. 970 ayette Allah-u Teala Rabliğini ortaya koyuyor. Kendisinin yer ve gökte içinde her ne var ise, her ne yaratmış ise onun Rabbi olduğunu hatırlatıyor. Bu kadar hatırlatmanın sebebi ruhlar aleminde verilen Rab sözüdür. Firavun'un bu sözü, en yüce Rabbiniz benim. Oysa ki Rabbimiz, Elestu bi Rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? İnsanın nefsine kendisini, yani bizleri kendimize şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Biz de tasdik ettik. Evet. Ya Rabbi biz şahitiz, sen bizim Rabbimizsin. O zaman soru, Rab ne iş yapar? Kim olacak insan üzerinde, yaratılan üzerinde Rab? Ve kabirde her insanın mutlak olarak inancı ne olursa olsun her insana Rabbin kim sorusu sorulacak ise o zaman Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin 970 defa hatırlattığı bu Rab kim olacak? Yaratılan insan üzerinde malik kim olacak? Bütün mesele budur. Tarih boyunca bütün çatışmalar, kavgalar, savaşlar ve bugün de yapılan bütün kavga, savaşlar yaratılanlar üzerinde, yeryüzünde ve yaratılan insan üzerinde kim malik olacak? Bütün mesele bu. Çünkü malik olana birisi ele geçirecek, ona hükmedecek, hakimiyet hakkını alacak ve o ele geçirdiklerine hükmederek, yasa, ölçü ortaya koyarak yönetecek, melikleri olacak. Toplumlar Akılları, iradeleri, vicdanları, duygu ve düşünceleri ele geçirildikleri için şuurlu ya da şuursuzca kendileri üzerinde malik ve Rablik ortaya koyanlara itaat edecekler ve ilahları olacak. Ya Allah'ı Rab, Malik, Rab, ilah yerine koyacaklar ya da siyasi ve din adına birilerini geçirecekler Allah adına. İnsanlar tanıdığına güvenir, tanıdığına itaat eder. Güvenmek inanmaktır. İman güvenmektir asıl. Kabul, tasdik etmek ve güvenmektir. İnsan güvendiğine itaat eder. Güvendiğini sever, güvendiğini över. Güvendiğine sığınır, güvendiğini kendisine koruyup gözeten bilir, güvendiğine yalvarır. Dolayısıyla insanın sığındığı, yardım istediği, koruyup gözeten, emredip yöneten, kabul ettiği velisidir. Ona emredip yöneterek valisi olur. İnsanlar güvenerek hayatlarının nice alanlarını gerek din adına gerek siyasi alanda, gerek dünya hayatlarını gerek ahiret hayatlarını güvenerek teslim ettikleri vekilleri olur. Ya Allahu Celle Celaluhu'nun bu yerine Malik, Rab, ilah, veli, vekil olarak koyarlar ya da Allah'tan başka siyasi ve din adına niceleri onların boş bıraktıkları o yeri doldurur. Çünkü insan mutlak itaat etmek zorundadır. İstese de istemese de. İnsan itaat etmek zorundadır. Yaratılış gereği bu vasıfta yaratılmış. Dolayısıyla bu itaat Allah'a mı, Allah'tan başkasına mı? Allah'ın iradesi olan Kur'an'a mı itaat? İnsan iradesi olan yasalara, fikirlere, görüşlere, heva heveslere, bid'a hurafelere mi itaat? Bütün mesele bu. İnsanın farkına varamadığı, bilme hakkı olan mesele. Her insan yeryüzüne geliş amacına halife olduğunu bilmek zorundadır. Bilme hakkı vardır. Çünkü Kur'an'ın iniş amacı, Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam ve peygamberlerin gönderiliş amacı bu. Rab, ruhlar aleminde verdiği Rab sözünü her insanın bilme hakkı var. Ben mümin ve Müslümanım diyen her insanın La ilahe illallah dediğinde ne dediğini bilme hakkı vardır ve zorunluluğu vardır. Onun için her davetçiye düşen önce izahına gayret ettiğimiz bu meseleleri bilip öncelikli insanlara hatırlatması lazım ki sonra diğer meselelere geçmiş olsunlar inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve la kuvvetu lil muttakin. Salatu vesselamu ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ amin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.